Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada modernize Z M A'ların teslimatına iki bin yirmi ikinin ikinci yarısında başlanacağını belirtti. Demir paylaşımında, zırhlı muharebe araçları modernizasyonu kapsamında, Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki Z M A'ları modern silah sistemleri ve yüksek teknoloji görev ekipmanlarıyla donatıyor, muharebe sahasındaki beka kabiliyeti, durumsal farkındalığı ile vuruş gücü etkinliğini önemli ölçüde artırıyoruz. Bu kapsamda modernize Z M A'ya entegre ettiğimiz NEFER İnsansız Kule sisteminin testleri başarıyla sürüyor. Modernize Z M A'ları sistem kalifikasyon testlerini tamamladıktan sonra, bu yılın ikinci yarısından itibaren teslim etmeye başlayacağız İfadelerine yer verdi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı için başlatılan zırhlı muharebe aracı modernizasyon projesinde ilk prototip Z M A'nın modernizasyonunda atışlı testler Mayıs iki bin yirmi birde yapılmıştı. Aselsan F N S S Savunma İşbirliği'nde üretimi tamamlanan ön prototip Z M A üzerinde araç sürüş ve atış testleri başarılı şekilde gerçekleştirildi. Proje kapsamında ilk etapta yüz otuz üç adet Z M A aracı, yerli ve özgün çözümlerle modern silah sistemleri ve yüksek teknoloji görev ekipmanlarıyla donatılacak, beka kabiliyeti önemli ölçüde artırılacak ve kullanım ömrü uzatılmış olacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılamak üzere zırhlı muharebe aracı modernizasyon projesine yönelik otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile Aselsan arasında dokuz yüz milyon Türk Lirası bedelli ana yüklenici sözleşmesi imzalanmıştı. Zırhlı muharebe aracı Z M A modernizasyon projesi kapsamında Aselsan ana yükleniciliğinde Z M A'ların yenileştirme ve iyileştirme faaliyetleri yapılacak, envanterde bulunan Z M A'lara yirmi beş milimetre NEFER silah kulesi, lazer uyarı sistemi, yakın mesafe gözetleme sistemi, sürücü görüş sistemi, yön bulma ve seyrüsefer sistemi, komutan, nişancı, personel ve sürücü gösterge panelleri entegre edilecek. Proje kapsamında, alt yüklenici F N S S tarafından Z M A platformlarında bakım, onarım faaliyetleri yapılacak, iklimlendirme sistemi, ısıtma sistemi, yangın söndürme ve infilak bastırma sistemi alt sistemleri platformlara entegre edilecek, zırh ve mayın koruma seviyeleri yükseltilecek. Z M A projesinde araçlara entegre edilecek modern silah sistemleri ve yüksek teknoloji görev ekipmanlarının yanı sıra araçların zırh ve mayın koruma seviyeleri de yükseltilerek muharebe sahasında Z M A'ların beka kabiliyetleri ve vuruş gücü etkinliği önemli ölçüde artırılacak. Suriye'deki harekatlarda T S K envanterindeki tanklar dışında A C V on beş zırhlı muharebe aracının da modernizasyon ihtiyacı olduğu görüldü. Bu ihtiyaçlara binaen Aselsan Ana, F N S S alt yükleniciliğinde sözleşme imzalanmıştı.